Mutlu akşamlar değerli izleyenler. TV48 Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne önemli katkılar sağlayan silahlı insansız hava araçları adından söz ettirmeye devam ediyor.
Gökyüzünde süzülen güçlerimiz terör örgütlerinin korkulu rüyası. Milli imkanlarla geliştirilen silahlı insansız hava araçlarımıza dünya çapında ilgi giderek artıyor.
Bayraktar TB2 2012 yılından itibaren geliştirmeye başladık. 2014'te envantere girdi. 2015'te yoğun bir tabii biz öncelikle ülkemizde terörle mücadelede kullanıldı ve büyük bir kuvvet çarpanı oldu. Yani adeta terörün kökünü kuruttu diyebiliriz. Bu teknolojiyi Türk ordusu çok iyi bir şekilde güvenlik güçlerimiz, Türk emniyet güçleri çok güvenli, çok üst düzeyde benimsediler, kullandılar. Dünyada hatta en üst seviyeye çıktılar.
Yurt içi ve sınır ötesinde terörle mücadele operasyonlarına önemli katkı sağlayan Bayraktar TB2 için Ukrayna'dan yeni bir hamle geldi. Ukrayna Genelkurmay Başkanı ülkesinin Türkiye'den daha fazla SİHA alımı yapmayı planladığını açıkladı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Türkiye'den 2019'da 6 Bayraktar TB2 İHA ve 3 yer kontrol istasyonu satın almıştı. Temmuz'da da bir adet TB2 İHA kompleksi Ukrayna Deniz Kuvvetleri'ne sevk edilmişti. 2000'li yıllarda ABD yapımı SİHA'ların Türkiye'ye satışına kongreden izin çıkmaması üzerine kendi SİHA'larımızı geliştirme süreci hızlandı. Bugün Türkiye'de kullanımda çok sayıda yerli İHA ve SİHA bulunuyor. Söz konusu sistemler Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik güçleri tarafından etkin bir şekilde kullanılıyor.
Ülkemizin ilk yerli sondaj gemisi Fatih görev başında.
Fatih sondaj gemisi Sakarya gaz sahasındaki yeni tespit kuyusu Türkali 5'te sondaja başladı. Karadeniz'deki doğal gaz rezervlerinin tespiti ve milli ekonomiye kazandırılması için başlatılan çalışmalar sürüyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı sosyal medya hesabından Fatih Sondaj gemisinin yeni kuyu Türkali 5'te olduğunu duyurdu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de aynı görseli paylaşarak Türkiye'nin keşfinde her yeni gün yeni bir adım, keşfimizin milletimizle buluşacağı 2023'e doğru adım adım ilerliyoruz notunu düştü.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, sel felaketinin yaşandığı Kastamonu Bozkurt'ta incelemelerde bulundu.
11 Ağustos'ta gerçekleşen sel afeti Kastamonu Bozkurt'ta Mamatlar Köyü'nde 453 kilogram, yani çok yoğun, aşırı, çok görülmedik bir şekilde insanın ve yaptıklarımızın da çaresiz kaldığı bir tabloyla bizi karşı karşıya bıraktı. Şu ana kadar Kastamonu, Sinop ve Bartın'da ilk tahliye yardımı, eşya yardımı, kira yardımı ve taşıma yardımı da dahil olmak üzere aynı zamanda iş yerlerimizin hasarlarının da %50'sinin şu ana kadar karşılanması kaydıyla toplam vatandaşımıza 203 milyon 325 bin 396 lira nakdi yardım yapılmıştır. Bunda araç yardımları da dahil. Ve iş yeri sahiplerimizin %50 kısmı da önümüzdeki günlerde kendilerine aynı şekilde gönderilecektir. Tüm kurumlarımızın sadece Kastamonu'daki acil müdahale yardımlarını söyleyeceğim. Toplam 470 milyon. Buna Sinop ve Bartın'ı eklediğimizde ise 720 milyon nakdi karşılığı olan burada yolundan köprüsüne kadar, nakdi yardımına kadar bir harcama gerçekleşmiştir. Şu ana kadar AFAD'ın hesaplarına toplam 390 milyonun üzerinde bağış geldi. Yine buna yönelik olarak toplam şu anda ne kadar toplayabildiğimiz maliyet 5.8 milyar lira.
Turkuaz tablonun son hali var sırada.
Aşılama çalışmaları devam ediyor. Tedbirler devrede ama koronavirüs salgını etkisini sürdürüyor. Bir günde 243 kişi daha hayatını kaybetti. Vaka sayısı ise 20 bin sınırının üstünde seyrediyor.
Sağlık Bakanlığı'nın paylaştığı son verilere göre bir günde 310.546 test yapıldı. 21.352 sonuç pozitif çıkarken aynı gün 25.616 kişinin karantina ve tedavi süreci sona erdi. Vaka tablosunu sosyal medya hesabından paylaşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yeni vakalara yol açan tutumun bana bir şey olmaz ihmali olduğunu belirtti. Riskin devam ettiğini vurgulayan Koca, tam doz aşımıza zamanında olmalı, tedbirlere düzenli ve birlikte uymalıyız uyarısını yaptı. Yüz yüze eğitimde ikinci haftada yeni bir uygulamada başladı. Virüsün yayılımının önüne geçilmesi için hem Sağlık Bakanlığı hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirleyeceği okullarda rastgele virüs taraması yapılacak. Bakan Koca konuyla ilgili yaptığı açıklamada velilerin önceden bilgilendirileceğini ve onaylarının alınacağını vurguladı. Sağlık Bakanı PCR taramasının neden yapılacağını ise sağlıklı eğitim ortamının devamına ve olası hazırlığa yöneliktir sözleriyle açıkladı.
Okula başlayan öğrencilere beslenme konusunda önerilerse olmazsa olmazlardan elbette.
Paketlenmiş hazır gıdalara talep çok olsa da uzmanlar doğal, besleyici, evde hazırlanmış ürünleri tavsiye ediyor.
Bu dönemde çok daha fazla alışkanlık kazanma özellikleri de fazlasıyla var. Yani bir beslenme alışkanlığını kazanıp daha sonrasında bir ömür bunu devam ettirebilirler.
Ders zili öğrenciler için çaldı. Uzmanlar kantinlerden uzak durulması konusunda uyarıyor. Çocukların bedensel ve zihinsel gelişimi için beslenme çantalarında sağlıklı yiyeceklere yer verilmeli.
Burada proteinden zengin olan peynir, yumurta, işte yağlı tohumlar, ceviz, badem, fındık gibi besinler koyulabilir. Aynı zamanda süt, ayran gibi yine protein içeriği yüksek içecekler koyabilirler.
Hazır gıdalardan kaçınmak, bağışıklık sistemini koruyacak gıdalara yönelmek gerekiyor.
Abur cubur tüketmek isterlerse eğer haftada bir gün olarak sadece tek bir sevdiği abur cuburu tüketmeleri için izin verin. Geri kalan günlerde sağlıklı beslenmelerine ve bunu bir ödül olarak verdiğinizi söyleyebilirsiniz.
Okulda yeterli beslenmeyen çocuklar içinse evde telafi beslenme programları tavsiye ediliyor. Ve uzmanlara göre en önemli öğünü evden çıkmadan önce yapılan sağlıklı bir sabah kahvaltısı oluşturuyor.
Muğla Menteşe'de şoförünün kalp krizi geçirdiği öğrenilen otobüs öğrenci servisine çarptı. Feci kazada otobüsün şoförü hayatını kaybederken aralarında Ukraynalı turist ve öğrencilerin de bulunduğu 49 kişi yaralandı.
Kaza sabah erken saatlerde Yaraş ile Gölcük Mahallesi arasında meydana geldi. Sürücüsü Aziz Çağlar'ın kalp krizi geçirmesi dolayısıyla direksiyon hakimiyetini kaybettiği tur otobüsü Cihan D'nin içerisindeki okul servisiyle çarpıştı. Kazanın ardından bölgeye çok sayıda ambulans, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Kalp krizi geçiren tur otobüsünün şoförü Aziz Çağlar'ın olay yerinde hayatını kaybettiği feci kazada 7 öğrenci, 41 Ukraynalı turist ve 1 şoför toplam 49 kişi yaralandı. Yaralılardan 16 yaşındaki öğrenci Polat Y'nin durumunun ağır olduğu öğrenildi.
İlköğretim Haftası tüm yurtta olduğu gibi Milas'ta da düzenlenen törenle kutlandı.
Milas'ta İlköğretim Haftası kutlamaları nedeniyle tören düzenlendi. İlk olarak Atapark'ta düzenlenen törende İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı okundu.
Her başarılı eğitim kurumunun gerisinde çalışkan öğrencilerle beraber mesleğine aşık eğitimcilerin imzası vardır. Her biri ayrı değer olan öğretmenlerimizin evlatlarımızın eğitimi için harcadığı emek olmazsa elbette bu başarıların hiçbiri yakalanamaz. Evlatlarımızı yetiştiren, milletimize ve insanlığa faydalı bir fert olmalarına katkı sağlayan öğretmenlerimizin hakkını asla ödeyemeyiz. Türkiye Cumhurbaşkanı olarak siz öğretmenlerinizin şahsında eğitim öğretim camiamızın tüm mensuplarına hizmetleri ve engin sabırları için ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum.
Atapark'taki törenin ardından İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Vurgun ve beraberindeki öğretmenler Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke'yi makamında ziyaret etti. Doktor Mete Ersoy İlköğretim Okulu'nda gerçekleştirilen kutlamaların son bölümünde bir öğrenci okula duyduğu özlemi dile getirdi.
Uzun bir yaz tatili sonunda okulumuzun açılmasına çok sevindik. Arkadaşlarımızı ve öğretmenlerimizi çok özlemiştik. Çalan zil ile yeniden okullara koştuk.
Milli Eğitim Müdürü Ali Vurgun öğretmenlerin rol model olduğuna dikkat çekti.
Değerli öğretmenlerimiz, sizler eğitimin kalitesinin temel belirleyicileri olarak mesleğin gereklerine göre iç motivasyonu yüksek bireyler olarak kendini geliştirme isteğinde bulunan, işini ve öğrencisini seven, öğrenmeyi merkeze alan, bu amaçla hedeflerini belirleyen ve bunlara ulaşmanın ısrarlı çabası içinde bulunan birer rol modelsiniz. Tüm dünya etkisi altına alınan salgın sürecinde toplumun her kademesini dönüştüren ve ülke geleceğinin en hassas yeri eğitim öğretim sürecinin eğitimdeki milli birliğini beraber sağlıyor, omuz omuza bilim ve ilime doğru yürümekten geri kalmıyor olmanız ülke menfaati adına en önemli gereçtir. Ülkemizin geleceği, geleceğimizin güvencesi sevgili öğrencilerimiz. Sizlerden Ve tek isteğimiz salgın sonrası yüz yüze eğitimde umutla, öğretmenlerinizin ışığıyla yol almanızdır.
Kaymakam Mustafa Üner Böke ise bakın neler söyledi.
Sevgili çocuklarımızdan maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymasını, kıymetli idarecilerimizden ve öğretmenlerimizden aynı şekilde bu kuralların yanında aşılama tedbirine de uymasını ki burada özellikle ifade etmek isterim ki ilçemizdeki idareci ve öğretmen arkadaşlarımızın neredeyse tamamı en son yüzde yaklaşık 98'in üzerindeydi. Neredeyse tamamı aşılarını oldular ve kamu sağlığına ve kendi sağlıklarına ne kadar hassasiyetle ve özenli bir şekilde yaklaştıklarını göstermiş oldular. Ben burada bir kez daha teşekkür etmek istiyorum sizlerin huzurunda ve sizlerin nezdinizde. Sözlerimi fazla uzatmayacağım. Öyle zannediyorum ki çocuklarımız da heyecanlı, sizler de aynı şekilde. Ben 2020, 2021, 2022 eğitim öğretim yılının Milas'ımıza ve tüm ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Öğrenciler yaptıkları gösteride şarkı söylediler. Kaymakam Böke TV48'e yaptığı özel açıklamada Milas'ta koronavirüse karşı tüm tedbirlerin alınmış olduğuna vurgu yaptı.
Milas ilçesinde bu anlamda tüm tedbirleri almış durumdayız. Pandemiye karşı gelişebilecek tüm sıkıntılara karşı tedbirliyiz. Tabii alınan tedbirler, alınan kararlar, bu kararlara uymak ve uyum konusundaki gösterdiğimiz başarıyla doğru orantılı. Yani ne kadar tedbir alırsak alalım, malum olunacağı gibi özellikle maske, mesafe ve temizlik konusunda bu kararlara uyulması ve uygulanması noktasında sonuç alacağız. Ben öyle inanıyorum ki tüm arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız, idareci arkadaşlarımız, aynı zamanda tüm gençlerimiz, çocuklarımız artık pek çok şeyin farkındalar ve bu kurallara uyum konusunda Milas'ta bir sıkıntı yaşamayacağız.
Milli Eğitim Müdürü Vurgun ise TV48 özel açıklamalarında yüz yüze eğitimin devam etmesi için çalışacaklarını söyledi.
Bugün de İlköğretim Haftası'nı kutladık. Her sene olduğu gibi Eylül ayının 3. haftasında. Çocuklarımızla yüz yüze eğitime kavuşmanın heyecanını yaşıyoruz. Bu yüz yüze eğitimin devamı için de hem velilerimiz, hem öğretmenlerimiz, hem yönetici olarak bizler, hem de çocuklarımız üzerine düşeni yapacak ve inşallah salgın en kısa sürede bitecektir ama salgın boyunca da biz yüz yüze eğitimin devamı için gerek tedbirler alacağız. Çocuklarımızın cıvıltısıyla mutluluğa ulaştık, eriştik. Eğitim öğretim yüz yüze kesintisiz devam eder inşallah.
Sosyal sorumluluk ve toplumsal farkındalık hedefiyle kurulan C Majör İşten Sesler Korosu bu kez de Bodrum'daki yangın mağdurları için bir araya geldi.
Recai Çakır önderliğinde kurulan ve iş dünyasından pek çok ismin yer aldığı C Majör İşten Korosu, Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle Antik Tiyatro'da her nota bir fidan diyerek yanan ormanları ve yangından mağdur olan vatandaşlara nefes oldu. Bodrum Yarımadası Tanıtma Vakfı'na yapılan bağış karşılığı alınan davetiye ile katılım yapılan konsere ilgi büyüktü. İstanbul Devlet Operası sanatçısı ve koronun şefi Özlem Abacı konser öncesi şunları söyledi.
Vallahi biz çok heyecanlıyız. Çok kısa bir süre içinde hazırlandık. Böyle inanılmaz bir köprü kurduğumuz için çok mutluyuz. Herkes işinden, evinden, ailesinden ayırdığı vakitlerde benimle çalışmaya geldiler. Ve o insanlar valizlerini topladıkları gibi Bodrum'u yeşertmek ve yaraları sarmak için Bodrum'a geldiler. Burada Bodrumlu arkadaşlarımızla birlikte hep bir ağızdan gönül gönüle şarkılar söyleyeceğiz. Bu güzelim antik tiyatronun mistik havası içinde birlikte bir iyilik köprüsü kurmuş olacağız.
C Majör İşten Sesler Korosu Başkanı Recai Çakır ise hiçbir ücret almadan konsere katılan sanatçılara teşekkür etti.
Hepinize iyi seyirler diliyorum. Sonuna kadar beklemenizi ve izlemenizi çok özel misafir sanatçı dostlarımız var. Ve bu gece hiçbir ücret almadan hepsi tamamen fahri olarak buradalar. Ben ayrıca o sanatçı dostlarımıza da sizler adına, BOTAV adına, Si Majör ailesi adına teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler.
İşten Sesler Korosu'nun yanı sıra sahne alan birbirinden değerli sanatçılar da seyircilere unutulmaz bir gece yaşattı. Hakan Bilgen'in sunduğu konserde Onur Akın, Nebil Özgentürk, Bekir Ünlü Ataer, Özlem Abacı, Asiye Palu, Ragıp Arda, Burcu Hancı, Bülent Özdemir sahne aldı. Müziğin ritmine kendini kaptıran bazı seyirciler şarkıları söyleyerek ve alkış tutarak eşlik ederken bazı çiftlerse dans etmeyi tercih etti.
Marmaris'teki Barlar Sokağı'nda bir klapta sahneye çıkan Sakiler grubu mekanı hınca hınç dolduran sevenlerinin kulaklarının pasını sildi.
Marmaris Barlar Sokağı'nda bulunan mekanlar ünlü sanatçıları getirerek Marmarislileri ve tatilcileri eğlendirmeye devam ederken Marmaris'in bu haftaki konuğu Sakiler grubu oldu. Uzun yıllar solistlerin müzisyen kadrolarında yer almış 3 arkadaşın salgın döneminde bir araya gelerek oluşturdukları Sakiler grubu Big Club'da 3000 kişiye konser verdi. Grup üyeleri konser öncesinde bakın neler söyledi.
Marmaris'e daha önce çalıştığımız sanatçı dostlarımızla geldik. Çok geldik hatta. Ama Sakiler'le ilk konserimiz. Heyecanlıyız, güzel olacak. Marmaris çok güzel bir yer, cennet.
Daha önce çok geldik buraya ama Sakiler projesiyle Marmaris'e ilk defa geliyoruz. Onun heyecanı var. Çok yeni bir grubuz zaten. 9 aylık bir grubuz. Dünyadan uzakla çıktık bildiğiniz gibi. Onun heyecanını şu an yaşıyoruz. İlk defa Marmaris'teyiz. Mekan da bayağı dolu. Marmaris'i cidden seviyoruz. Hatta kaldığımız otelden bir manzara var. Uyku uyuyamadık manzara izlemekten yani. O kadar güzel.
Rahatlıktan uyku uyuyamadık yani. <laughs> Manzaranın güzelliğinden.
Sakiler pandemi grubu. Biz müzisyen olarak gittik pandemi. İşin mutfak kısmındaydık. Pandemide artık üretim durduğu için evde oturmaktan sıkıldık açıkçası ve bir şey yapma gereksinimi duyduk. Sakiler tamamıyla böyle çıktı yani. 3 tane müzisyen adamdan oluşan bir grup aslında.
Ya tüm dünya arka arkaya zor zamanlar, zor günler geçirdi. Tabii ki çok üzücü olaylar bunlar. Bizim de içimiz yandı, içimiz eridi. Allah bir daha yaşatmasın diyorum. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Umarım bir daha yaşamayız böyle kötü şeyler.
Yani bunun da üstünden geliriz gibi geliyor bana yani. Ülkemiz çünkü çok güçlü. Maalesef yaşadık. Keşke yaşamasaydık ama ders almamız lazım belki bir şeylerden ve daha güzel günler bence bizi bekliyor. Sakiler 3 kişi, 3 tane müzisyenden oluşan bir grup. Hasan solisti, vokalimiz, solistimiz. Aynı zamanda nefessiz sazlarımızı çalıyor kayıtlarımızda. Ben gitar ve beste kısmındayım. Bir de aranjörümüz var Serkan Balkan.
Vallahi zaten Marmaris'i gezemedik çünkü biraz geç geldik bugün. Ama daha önce de gelmiştik Marmaris'e konser yapmaya. Oluşumumuzda Yücel'in çok büyük etkisi var. Zaten çocukluk arkadaşımız. Hepimiz müzisyeniz biliyorsunuz. Müzikle ilgileniyoruz. Ama bu oluşumda en önemli adam Yücel, o bir araya getirdi bizi. Enstrümantal bir şeyler yapalım derken bir anda işte single yaptık. Hasan'ın sesini zaten o çok çok önceden keşfetmiş. Güzel olduğunu biliyordu. Ondan sonra güzel bir oluşumla kendimizi burada bulduk.
<laughs> Bir anda. Her şey çok alelacele oldu.
Yani ani gelişti aslında bazı şeyler, böyle hani çok planlı programlı gitmiyordu. Birazcık şansımız da belki yaver gitti diyebiliriz.
Mekanı dolduran müşteriler grubun seslendirdiği şarkılarla unutulmaz bir akşam yaşadılar.
Bu haberle birlikte haftanın ilk ana haber bülteninin sonuna geldik değerli izleyenler. Her türlü haber ve ihbarlarınız için WhatsApp ihbar hattımız 0546 112 48 48 0546 112 48 48. Yarın sabah gazete haberlerinden oluşan Sabah Haberleri programında görüşünceye dek akşamınız güzel geçsin.